Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir pubg mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar geldiniz. Arkadaşlar ekranda başta görmüş olduğunuz gibi bugün çok uzun zamandır iki üç ay mı oldu, üç dört ay mı oldu, öyle bir şey oldu yaklaşık. Bayağıdır kutu açılım videomuz yoktu. Ben dedim ki nasıl böyle kutu açılım videosu olamaz lan dedim. Ben de hemen hesabımıza yüz yirmiye yakın kutu biriktirdim. Ve şimdi onları bir güzel açacağız. Çok güzel şeyler çıkacağımıza inanıyorum gerçekten, çünkü önceki videolarda hesabımıza hiçbir bok çıkmamıştı. Gerek premium, klasik, normal sandıklardan hiçbir şey çıkmamıştı. Ama bu videoda ben inanıyorum ki artık güzel bir şeyler çıkacaktır. Yaz ayına özel belki güzel bir şeyler çıkartır belki oyunumuz bize.
Tabii efendim.
Yaz ne alaka onu ben de bilmiyorum. Size sorgulamayın arkadaşlar. Aklıma geldi söyleyiverdim. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, çok fazla kutu açılım videosunun gelmesini istiyorsanız elli like istiyoruz. elli like geldiğinde bu serinin daha da çok devamı gelecektir. Ve bu arada sizler de böyle kutular biriktiriyorsanız, klasik, premium falan biriktiriyorsanız yorumlar kısmına Savaş abi ben kutular biriktiriyorum, benim hesabımda video çeker misin derseniz sizin hesabınızda da videolar çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizleri daha fazla belirtmek istemiyoruz. Toplam yüz yirmiye yakın kutumuz var. Şöyle hızlı bir şekilde bir kutularımızı inceleyelim. Premium sandığımızda toplam kırk tane premium sandığımız var ve ben şurada yükseltilebilirmiş, yükseltilebilirmiş değil, yükseltilmiş e, U M P istiyorum. Gerçekten bunun hem silah tutuşu hem öldürme şeysi, öldürme duyusu da çok hoşuma gidiyor. Yani kaderimizde ne varsa, nasibimizde ne varsa o olsun. İnşallah güzel kostümler de çıkar. Şu kostümler falan çok hoşuma gidiyor gerçekten. Hazırsanız like'ınızı atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Haydi bakalım, çok güzel bir video açılışımıza başladık. Allah'ım sen bize güzel bir şeyleri nasip eylersin ya Rabbim. Haydi bakalım. yirmi dört tane kutumuzdan başladık. Umarım güzel bir şey gelir. Bunu yavaş yavaş geçeceğiz. Provamızı, fişeğimizi yapıştırdık. Belki güzel bir şey çıkartır. Haydi bakalım aslan parçası. Gümüş parçacığı. Tamam, sıkıntı yok. No problemo kardeşim. No problemo. Sıfır sıkıntı. Daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Her şey güzel olacak. İnanıyorum ben. Ve alan olan olan alan. Ulan heyecanlandırıyorsun be. Ya bunu da vermezsin ya. Bu süslemeyi ben ne yapacağım ya? Aklımız çıktı burada be. Vallahi diyorum aklımız çıktı be kral. Harbi diyorum aklımız çıktı be. Neyse tamam, belki güzel bir şey çıkacağına inanıyoruz. Üçüncü aşımızda biraz heyecanlandırdın. Kardeşim malzeme lütfen güzel bir şeyler patlatırsan. Hani çok harika şeyler olabilir yani. Bilemiyorum. Buraları hızla geçelim. Çünkü daha on tane daha patlatacağım. Ama hatta sizin için bir tane on tane patlatayım direkt başa başlamaz. Hadi bakalım on tane patlatıyorum. Bir al, hangisine patlasam? O piti pi hop at, bas ya abi. Jeep arayla bas abi. on taneyle gönderdik. on taneden güzel bir şey çıkar mı bilmiyorum. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Haydi ulan ben de anasının nikahı gram mı şans olmaz kardeşim. Ne gümüş parçacıymış be. Ya bir insanın gram mı şans olmaz ya. Harbi diyorum. Bir tane de on tane böyle atacağım. Haydi bakalım. Açtım. Son dokuz tane kaldı bu arada. Yani şeylerle beraber on dokuz civarı falan kaldı. Haydi. Gönderdik. Buradan bir şey ver. Ya ve çanta verdi süreli. Tamam. Olsun. Olsun. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bir tane ee, bir tane daha mı ona girsem ya?
Onunla girelim ya. Onunla girelim abi. Bir tane de onunla girelim. Bir tane de onunla girelim. Çünkü malzeme hızlı bitsin. Bundan pek bir şey beklemiyorum zaten. Bir şey, güzel bir şey çıkacağını hiç beklemiyorum zaten. Gönderdik buradan da bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Çıksaydı zaten dişimi kırardım. Vallahi keşke çıksaydı dişimi kıracaktım ama olmadı. Kaldı dokuz tane. Biraz daha bunlardan açalım. Şu G paraları bitirsem mi acaba ya? G paraları bitirsek mi acaba? Bence bitirelim ya. Zaten bir şey çıkmayacak ama. Olsun. Direkt hızlı geçeyim abi. Belki güzel bir şey çıkmayacağını biliyorum zaten. Bastım. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Cidden hani çıksaydı dişimi kıracağımı biliyorsunuz. Devam abi. Yok çıkmıyor. İnat etti. Yok harbi inat etti. Artık şansım. Al bir tane de böyle hızlı bir şekilde açtım. Haydi. Sıkıntı yok da klasiğimiz var. Üstüne bir de premium sandığımız var. Onlar da var. Haydi bakalım belki güzel bir şey çıkar bunlardan. Ulan bende ne tür şans var ya. Ben anlamıyorum. Ben, ben son bir tane kaldı. Bunun şerefine. Haydi bakalım. Geldi mi? Geliyor mu? Haydi aslan parçası. Bütün modum burada premiumda. O premiumda her şey çok güzel olabilir. Buradan kaç tane kutu açacağız onu da bilmiyorum. Bakayım paraya. üç tane daha, iki tane daha açabiliyoruz. Tamam güzel, sıkıntı yok. Hadi haydi. Geliyor geliyor. Hissettim ya. Harbi biliyorum hissettim ya. Harbi diyorum hissettim. Güzel bir şey çıkacak bence. Bak bu sonda, bu sonda çok güzel şey geliyor. Harbi diyorum bu sonda çok harika, muazzam bir şey geliyor. Geldi. Geldi. Ve baş geldi. Evet olsun. Şimdi üstüne üstlük otuz beş tane tam tamına klasiğimiz var. Klasiklerden bir onunla girmek istiyorum direkt. Başlar başlamaz. Belki bütün şansımızı burada göndeririz. Bir onunla girmek istedim. Daha nasıl kırk tane premiumumuz var. Biraz risk aldım çünkü. Bir gönderdim abi. Bakalım onun arasında güzel bir şey patlatır mı? Buz diyarını ver artık be güzel kardeşim. Ya bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ama ya. PUBG'm güzel canımın içi. Yani böyle yapma be. Harbi diyorum. İnsan da tamam biliyorum şans mans yok. Onu biliyorum da yani. Bu kadar değil be. beş tane tek, bir tane onunla gireceğim. Gönderdik. Sonra gerisini hep full onlar olarak gideceğim. Tek olarak gideceğim pardon. Hadi beş tane tek gireceğim. beş tane tek gireceğim. Hadi. Dur dur. Yanlış giriyorum. Dur çok yanlış girdim pardon. Elim takılı kalmış oraya. Haydi. Güzel bir şey çıkacağını inanıyorum. Bu arada hala abone olmayı ve like atmayanlar varsa like atıp abone olmayı unutmayalım. Anasını satayım ya. Royal Pass'te altmış sekizinci kademeye yerleştim bu arada. Bayağı iyi. İyi. Başka döndürebiliyor muyuz? Bir saniye bakayım. Olabiliyor mu? Hem dokuz olmuş. Tamam. Sıkıntı yok. Daha yirmi bir tane var. Bir tane daha tekli açıp sonra bir tane onunla girecektik zaten. Hadi. Geliyor bence. Hadi aslanım. Hadi. Hadi. Geldi. Geldi. Buz diyarı. Ulan ya vallahi söveceğim. En sonunda söveceğim. Bir tane onunla girdim. Hadi. Son hepsini tek tek gireceğim. Bir tane onunla girdim. Premium'a da on tane gireceğim. İlk de. Hatta bir tane beş, bir tane on gireriz. Tamam. Ve hadi gelmedi. Gelmedi. Vallahi gelmedi. Ulan hayattaki şansım bu mudur ya? Bu kadar da olmaz be. Harbi diyorum bu kadar olmaz be kral.
Devam tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Belki çıkar. Bir ümit. Bir ümit. Oğlum çık artık. Ne olur artık ya. Bu M dördü ver artık bana ya. Hadi bak vallahi sinirlendim. Vallahi sinirlendim. Böyle olmaması lazım. Güzel kardeşim. Ver ya. İnat etti vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi yine hesap açacağım. O hesapta bir kutu açılımı yapsam ne olacak acaba? Bu M dört mi verir artık? Neler verir onu da ben de bilmiyorum. Bir bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Şeyimizi yerine oranımızı yüzde bir buçuk kat arttıracağız yine. İstediği kadar arttıralım. İsterse yüzde beş yüz arttıralım. Yine çıkacağını zannetmiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Şanssız hesap. Bayağı bir şanssız hesap. Keşke şanslı olsaydı. Bak bu bende çalışmıyor ya. Ha, tamam çalışıyor. Gönderdim. Allah'ım ne olur artık ya. Vallahi gönderiyorum vallahi, yeter artık ya cidden. Tamam hadi. Gönderdik isteğimizi. Sanki çıkacakmış gibi de çıksın. Saçımı üçe vuruyorum ya. Çıksın. O zaman veya üstteki kostüm çıksın. Direkt saçımı şurada üçe vuruyorum ya. Açık ve net bir şekilde diyorum. Şuradan bir tanesi çıksın. Şu an çıksın, saçımı üçe vuracağım. Haydi bakalım. Bak yükseltilebilirmiş bir silah çıkart, saçımı üçe vuracağım bu videoya ya. Harbi diyorum, yükseltilmiş bir silah ver. Herhangi bir silah olsun. Benim U M P var. Çıksın direkt saçımı üçe vuracağım burada. Bak harbi vermiyor. Harbi vermiyor. Çok garip ya. Bu oyun harbi çok garip ya. Bize çıkmıyor herhalde bu. Kime çıkıyor kanka bu? Ben anlamıyorum yani. Anasını satayım. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Allah Allah. Çok garip yani. Anasını satayım, ben hayatımda bu kadar şanssız bir video görmedim. Çok ciddi anlamda söylüyorum yani. Koskoca şeyden hiçbir şey çıkmadı. Helal olsun bize. Bari şu renkli Valkyrie. Valkyrie ne lan? Valkyrie. Aynen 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 aynen. Aynen. Hele geçin arkadaşlar. Yani bari güzel bir şey verse de olsun. Olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Bütün modun premium'da zaten kırk tane premiumumuz var. Çıkarsa ne çıkar ben size söyleyeyim. Sıralamamız bu. Bir tane üç x'in e, deseni. Bir tane bunu verir. Bir tane U M P'nin bu skinini verir. Ama şunu veya şunları vermez. Hatta bu saçla gelir kesin. yüzde bir buçuk milyon bu saçla gelir. beş tane klasik gireceğim ilk de. Sonra bir tane onu açacağım. Sonra ne olacak onu hep beraber tabii ki göreceğiz. Bu arada izleyip de hala abone değilsen, like atmadıysan like atıp abone olmayı unutma. Haberiniz olsun. Gönderdik. Hadi bakalım. Son üç tane kutumuz daha kaldı. Ondan sonra bir tane onlu açacağız hemen. Abim gümüş parçacıklarından ben bıktım, sen bıkmadın ya. Gümüş parçacıklarından ben bıktım, sen bıkmadın. Artık ver. Vermiyor. Ah, tamam, garantiden sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Hadi. Garantiden zaten pek bir şey ümit beklemiyoruz. Bana normal artık şu güzel şeylerden bir tane verir misin güzel kardeşim? Vallahi diyorum ben ne yapacağım bunları ya? Ben bunları alırsam ne olur, almasam ne olur? Haydi. Sadece bana bir yükseltilebilir şey U M P yer ya. Hadi ya. Bir tane yükseltilebilirmiş. U M P Allah fazla mı bastım ben? Fazla mı bastım bilmiyorum.
Evet. Aha tamamdır. Bir tane ona giriyorum. Hadi, hadi aslan parçası. Bir tane daha onunla girdik. Allah'ım ne olur güzel bir şeyler ver. Ya Rabbim artık yeter ya. Ver ya. Hadi vermedim. Vermedi. Yine vermedi. Yine vermedi. Yine vermedi. Garanti verdi. Yine vermedi yani. Harbi diyorum yine vermedi. Hay anasını satayım ya. Bir hesapta bu kadar mı şans yok? Tamam. Madem hesapta şans yok, biz de taktik deniyoruz. Taktiğimiz bu. Kıyafeti çıkart. Saçı çıkart abi direkt. Saçı çıkart. Hatta direkt bunu giy. Bu kafayı giyiyorsun arkadaşlar. Tamam mı? Bunu giydik ya. Silah desenimizi de e, ne yapıyoruz? Keskin nişancıdan A V M elimize alıyoruz. Ama zengin gözükmek değil, güçlü gözükmek. Tamam mı? Diyecek ki ooo bak bu hesap güçlü diyecek. Sonra bir açacağız hesabı. Giriyorum. Giriyorum. Onunla mı girmeyeceğim? Onunla girmeyeceğim. Ya da bir tane de onunla girelim. Ulan, ulan oyun, ulan oyun. Vallahi damarlarımla oynuyorsun. Bir tane de onunla girdik. Hadi aslan parçası gelecek bence ya. Ver artık, ver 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 vermiyor. Ve aa garantiydi zaten bu. Aynen garantiydi bu. Uzatılmış hızlı çekim şarjör. Allah razı olsun. Ben ne yapacağım bunu? Artık bir tarafıma mı yaparım onu da bilmiyorum. Ve Royal Pass artık yetmiş oldum. Tamam. Ah bir tane kostüm aldık artık. Royal Pass'ten aldık bunu da. <laughs> Tekli tekli gireceğiz artık. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bütün garantileri aldık zaten. Artık sadece güzel bir şey istedik. Onu da vermedi. Bari kostüm verseydin be güzel kardeşim. Harbi biliyorum. Kostümden başka hiçbir şey vermedi. Ayrıntılardan zaten hiçbir şeyimiz yok yani. Efsanevi yüzde beş yani. Destansı zaten hiç vermez zaten. İhtimal yok yani. yüzde bir ihtimal olsa bile bana çıkmıyor yani. İhtimal var ama her zaman bir ihtimal vardır. Ama o ihtimal bende çalışmıyor. Olmuyor yani. Ben bayağı bu arada gümüş parçacı zengin oldum. İstiyorsanız arkadaşlar I B A N'ınızı atın. Sizin hesabınıza da gönderirim yani. Yok abi askeri pantolon veriyor. Başka bir şey vermiyor bu oyun. Kafa göz gireceğim şimdi ben bu oyunun. Çok az kaldı. Hadi ve ah tamam güzel. Ejder kemiği suikastçı maskesi. Tamam pek kullanamayacağım ama olsun. Pek kullanmayacağım ama olsun. Bunu ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Olsun, en azından bir şey verdi. Hiç çok da nedir yani arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Son on tane kaldı. Devam ediyoruz. Koskoca şeyden bunu nasıl verdi neler olsun, orası da apayrı bir şey. Ben sadece yükseltilebilirmiş. Ben yükseltilmiş U M P istiyorum. Bunu da söyleyemiyorum bir türlü. Yükseltilebilir mi diye soruyorum. Onu nasıl söylüyorum? Onu ben de söyleyeyim. Dilim dönmedi yani bir anda. Bayağı da dönmedi ama olsun. Ve yine bir şey vermedi. Oğlum zararını kutu açtık lan. Çok garip yani. Bundan sonra hani çok yüklü miktarda para yatıracağım ya. Şu araba gelsin, oyun bir anlaşma yapsın. Oyuna yüklü miktarda para yatırıp araba çıkaracağız arkadaşlar. Bu hesabı artık bir zengin etmemiz zamanı geliyor. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor hesaba. Baksana şans yok yani. altı tane kutumuz kaldı ve altı kutudan sadece yüzde birlik kısmından bir şey çıktı.
Yani kırk kutudan sadece bir tane farklı yüzde bir ve anasını satayım altı x türbin verdi. Allah razı olsun kardeşim. Şimdi var ya düşmanlar benden ne korkacak ha. Diyecekler ki ooo kardeşim dur sen. Bu adamda e, altı x skin'i var. Bir durayım ben diyecek. Heh, o yüzden. Yoksa yani korkacak, en azından düşmana düşmana güven, dosta korku vereceğiz. <laughs> Biraz öyle olacak. Yapacak bir şey yok. O kadar güzel bir şey çıkmadı. Ben zannettim U M P ile gireriz. Buzlu M dört ile çıkarız zannettim. Bak başına çıktık şu an. Bak bak çıktı çıktı U M P çıktı. Bak bak çıktı. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Hiç çoktan iyidir arkadaşlar yani. Bende şans yok. Ben en sonunda yeni hesap açacağım. O derece yani. yetmiş birinci kademe oldum. Ulan Royal Pass bitti. Benim hesap güçlenemedi. Askeri sandık var mı ya? Bir tane askeri sandık deneyeceğim. Tamam aç abi askeri sandık. Tamam hiç buradan da bir şey verme. Tamamdır. Zaten başka da açamıyorum. Bir tane daha premiumumuz kalmış değil mi? Aynen öyle. Bir tane premium. Lamp iki premiumumuz kalmış. Açıyorum zaten yedi gün sonra. Ben de pek beğenmiyorum zaten. Pek beğenmiyordum yani. Biraz bahane uydurmamız lazım ki motivasyonumuz yükselsin. Bahane önemli arkadaşlar bu arada. Evet. Başına çıkarttığımıza göre belki sonunda güzel bir şey çıkar lan. Ben de o kadar kutu açtım, yüz yirmiye yakın hiçbir şey çıkmadı. Helal olsun. Ve Allah seni kahretmesin senin. Karton dinozor sırt çatısı. Ulan ulan. Sonunda güzel bir şey yani. En azından buyumuz, bir de buyumuz var. Çok önemli şeylerdi. Bir de altı x dürbünümüz var. Oo geçilmez. O apayrı bir şey zaten. Elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Bunu da çıkardık. Bunu da çıkardık. Keşke U M P ve şu üstteki üçü de çıkarsa çok güzel olur. Ben bunu bekliyordum. Olsun, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bütün kutuları açtık hesaptaki. yüz yirmiye yakın kutu açtık bayağı. Olsun, elimizden gelen buydu. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu seri şöyle bir elli like istiyoruz. Eğer sizin hesabınızda da böyle kutular biriktiriyorsunuz veya kutu biriktirmeye başlayacaksanız yorumlar kısmına abi ben de kutu biriktiriyorum veya kutu biriktirmeye başlayacağım. Benim hesabımda bir video çeker misiniz dediğiniz andan itibaren hemen sizin hesabınıza alacağım arkadaşlar. Size iletişime geçeceğim. Sizin hesabınızda böyle kutular açacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. on bin abonede ağrınızdan altı kardeşimize Royal Pass edeceğiz. Hemen abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkatli bakın arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Yüzden kocaman yapıyorum. Yorumlar kısmına güzel içten dileklerinizi, kişisel görüşlerinizi yazabilirsiniz. Açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.